Kaybım yok şu anda.
Hayvan kaybın yok.
Yok.
Sadece e, gitti.
Malzemem gitti.
Burası ahır.
Evet.
Bu senin çok eski bir bina. Şimdi burada dostlar gördüğünüz gibi girilmez yazmış.
He. He.
Burası yasak artık.
He.
Girmesi yasak. Sağlıklı kuzular var. Kuzular sağlıklı, bir de sen... Dostlar şimdi başka bir köydeyiz. Burada bir tane üretici arkadaşımızın binası yıkılmış. Hayvanlarını başka yere almış. Onu göreceğiz. Burada tabii çok daha az hasarlar var. İşte burada mesela taş ev, burası yıkılmış. Ufak tefek hasarlar var. Ama şimdi gidiyoruz. Görmeye gidiyoruz bu arkadaşımızın da evini. Bayağı bir ahırı çökmüş. Onu göreceğiz. Evet. Kahramanmaraş'ın sınır köylerindeyiz. Sınır köylerinde çekimler yapıyoruz. Evet. Bu arkadaşımızın evi çökmüş olduğu gibi. Gördüğünüz gibi. Selamun aleyküm. Geçmiş olsun. Burada oturuyordunuz. Burası çöktü öyle mi?
Evet. Evet. Altı ahır, üstü şey.
A- altı ahır. Ahırda hayvanlar vardı. Şimdi bir şey kalmadı.
Ha, he. He, hepsini çıkar.
Peki herhangi bir kaybınız var mı?
Kaybım yok şu anda.
Hayvan kaybın yok.
Yok.
Sadece e, gitti.
Malzemem gitti.
Malzemen gitti.
He.
Malzemen gitti.
Her şeyim gitti.
Ahır nereden giriliyordu ahıra?
Ahır aşağıdan.
Şuradan bir bakalım böyle. Şu yukarıdan gözüküyor mu? Buradan ahır gözüküyor değil mi? Şöyle bakalım bir. Ha. Burası ahır.
Evet.
Bu senin çok eski bir bina. seksen beşte yapıldı.
He.
seksen beşte yapılan bir bina.
Askerden, askerden geldim, yaptım.
Hı. Yaptın. Kaç hayvanın var?
yirmi tane büyükbaş.
yirmi tane hayvanın büyükbaş var.
He. Ondan sonra otuz tane de otuz tane otuz koyun bir koç.
Kaç tane küçükbaş var?
Bu sene Orköy verdi.
Orköy'den aldın.
He.
Ha, devlet desteğiyle aldın.
Devlet desteğiyle ödeyecek yani borcunu.
Güzel. Ha. O hayvanların ama hiçbirine bir şey olmadı değil mi?
Yok, hiçbirine bir şey olmadı.
Değil mi? Ama burada bu şekilde ucuz atlatmışsınız gene.
Burada belledim, tosunun üzerine yıkılmış dedim ama içeri girdim, mal dedim dışarı koyarım. Bir de kar fırtına da çok.
Evet.
Koyurdum, baktım tosun orada duvarın dibine şöyle durmuş. Allah'tan bir şey olmamış.
Allah korumuş.
He. Ondan sonra hep mutfak eşyam komple gitti.
Yiyecekler falan dışarıda sizin.
Öbür eşyalarımdan da var. Öbür taraf da aynı böyle.
Öbür taraf da mı çöktü?
Öbür tarafta
Ne, o, buradan mı gideceğiz oraya?
oradan gidiyor.
Nasıl? Gel bir bakalım. Senin yirmi tane büyük başın var. Sağım yapıyorsun.
Damazlık.
Sütünü satıyor musun?
Sütünü satmıyor. Biz peynir yapıp veriyor.
Peynir yapıyorsun.
He.
Güzel. Ne peyniri yapıyorsun?
Vallahi köylünün peyniri ne bilmem ben. <laughs> He, pe otuz liraya veriyorduk.
Yani peynir olarak satıyorsun. Kaça satıyorsun peynirini?
Bilmiyorum şimdi de kaç lira olduğunu bilmiyorum. Hani şimdi inekler doğuyor ya.
Evet, evet doğruyor.
He.
Şöyle bakalım buraya da.
Tavukların kümesi uçtu. <laughs>
Tavukların kümes de gitti ha.
He.
Evet, tavuklar güzel. Kümes de gitti ha.
He, bura ahır işte.
E peki kalabiliyor musunuz burada şimdi?
Yok, yasak etti. O gün o çocuk çıkıyordu.
Ha.
Jandarma geldi dedi ki çıkmayacaksın.
İşte böyle evin altında oluyor ya.
Eşya indirmeye çıktı.
Şimdi burada dostlar gördüğünüz gibi girilmez yazmış.
He. He.
Burası yasak artık.
He.
Girmesi yasak.
Girmiyor. Eşya var içinde ama girmiyor.
Eşyalara giremiyorsunuz. Deprem oluyor mu artçı?
Sa- sallanıyor.
Oluyor mu? Sallanıyor.
Sabahına yine sallanıyor.
Nerede kalıyorsunuz peki şimdi?
Şurada çoban evi var.
Çoban evinde kalıyorsunuz.
Çoban evinde kalıyor.
Oraya bakalım sonra bir. Senin hayvanların giriş yeri burası değil, değil mi?
Şurası.
Ha, öbür taraf burası tavuk kümesiydi.
Bura kümesi de yıkıldı.
Burası da yıkıldı komple.
He. He. Evet.
Bu da evin arka tarafı. Burası da yıkılmış. Ha, komple yıkılmış burası da.
He.
Çok geçmiş olsun.
He.
Allah yardımcın olsun.
Allah razı olsun.
Devlet yardım edecek size zannedersem, değil mi?
Şimdi Allah razı olsun.
Daha ulaştı mı herhangi bir yardım?
Yok.
Daha gelmedi mi bir yardım?
Gelmedi öyle.
Burasının köyün ismi ne? Onu da söyle.
Doğ Doğankonak.
Doğankonak Köyü.
He.
Nereye bağlı burası?
Göksun'a bağlı.
Göksun'a bağlı, Kahramanmaraş'ın.
Evet.
Eski ismi Aydan.
İsim soyadın ne?
Kahramanmaraş Göksun. Şevket Aslan.
Şevket Aslan.
Evet.
Şevket Aslan. Şevket çok çok geçmiş olsun. Gel gidelim hayvanlara da bir bakalım, şöyle bir görelim.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Tamam.
Evet, burası yardım bekliyor şu anda. İnşallah sana gerekli yardım gelir.
Güzel olan şey Osman abi işletme de evin altında ya.
Evet, evet.
Biraz daha enkaz fazla oluyor.
Evet.
Hayvanlar.
Tamam, orası çökmüş zaten. Oraya da bir bakalım öyle ama girmeyelim, ne olur ne olmaz. Evet. Şöyle kapıdan sadece bakalım.
Burası şurası.
Şöyle kapıdan içeriden orası çökmüş komple zaten.
Şuraya
Heh, orası çökmüş. İlk gün mü çöktü? İlk depremde mi çöktü?
ilk depremde çökmedi. Evlene yakın bir deprem oldu saat birde.
İkinci depremde.
İkinci depremde he.
Aynı gün içinde ikinci depremde çöktü. Evde miydiniz ilk depremde?
Evdeydik. Hanım da şaşırttı bize. Hanımı tuttum kolumdan balkona attım.
Balkondan attın. İyi bir tarafı kırılmadı inşallah.
Balkonun balkona attım yani.
Ha, balkona attın.
Balkona çıkarttı uçmayan tarafa doğru.
Anladım.
Ondan sonra hanımı aşağı indirdim.
Sizin başka yıkılan eviniz oldu mu hiç?
Var şurada bir ev daha var da yalnız orada, orada kimse yok. Oturmuyorlar.
Ha, yıkılan evler var ama kimse oturmuyor.
E, kimse oturmuyor.
Kaç haneli bir köy burası?
Buraya yetmiş seksen hane var.
yetmiş seksen. Kışın, kışın kaç hane oluyor?
De yalnız kışın ancak dokuz on hane ancak.
dokuz on hane oluyor. Evet, evet.
Köyler yapıp hep gidiyor. Kış, yazın geliyor, kışın gidiyor.
Evet, evet. Evet.
He, ne yaptık? Takdir ilahi öyleymiş.
Evet.
Kuldan gelen bir şey değil, Cenab-ı Allah verdi.
Vallahi tabii ki öyle ama genelde eski binalar daha dayanıklı oluyor ama sizinki çökmüş.
Vallahi bilmiyorum artık nasıl olur. Çadırı kurduk işte.
Bu burada mı? E, vermişler sana çadır. Siz mi kurdunuz çadırı, getirdiler mi?
He, biz kurduk.
Kendiniz kurdunuz.
He, getirdik.
İyi.
Gündüzün orada duruyor, gece burada.
Bunun içinde yatıyorsunuz.
He, orada da yarılma var, oraya da
Soba kurabildiniz mi içine bunun?
he, kurulu.
Soba, mangal mı yaptınız? Ne yaptınız?
Yok.
E, bacası yok sobanın. Nerede?
Arka tarafta var.
Arka tarafta mı?
He.
Şöyle bir bakalım içine. Burada yaşıyorsunuz. Evet. Böyle.
Gece burada yatıyor.
Heh, gece burada yatıyorsunuz.
Gündüzün, gündüzün de orada.
Aman so sobaya dikkat edin ha.
He, nay, naylon.
Bir şey
He,
Laylon biraz.
olmasın.
biliyorum.
Hoş bulduk. Kolay gelsin yenge. Allah yardımcınız olsun. Geçmiş olsun. Hayvanlar nerede?
Hayvanlar yukarı.
Hayvanlarımız yok.
Ha, bu çoban evi ne oluyor?
Burası çoban evi.
Köyün
Yani
Ya çoban
sığır çobanı oluyor ya.
köyün sığır çobanı tutuyor.
Ha, orada kalabiliyor musunuz?
Orada kalıyor onlar.
ya
Ha,
Çobanlar.
amanatı kapıya koydular. Çadıra yattı.
anladım.
Yani Şevket abi de kışın çoban olmadığı için burayı kullandı deprem anında.
Evet.
Akşam yazık.
Yenge,
Eşya o sorun değil.
burada mı yatıyorsunuz, çadırda mı yatıyorsunuz?
Çadırda yatıyor.
Çadırda yatıyorsunuz.
Yatıyor. Evet.
Ne oldu? İlk gün ikinci depremde yıkıldı ha?
Ha bu bak kollarıma bak.
Şişti mi kolları?
Bura bura evet. He.
Ha, geçmiş olsun çok.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Her şeyi mecburu dışarıda yapıyorsun ha.
He he he. Ellerimle o da halimde yok. He.
Allah yardım etsin.
He, he.
Leylek ne diyor?
Allah bir daha böyle bir
Ev yapar,
Amin.
deprem
Kimseye
ev yapıma geçerse o
vermesin.
vermesin yoksa.
sırada makine alır.
<clears throat>
Makine ne kaldı mı ki her şey darmadağın
Ya
Yani götürek evde yıkayıp
yok.
alırız be.
He?
götürelim evde yıkayıp
İnşallah
He.
Sağ ol.
e, size gereken yardım gelir.
Allah.
Allah yardımcınız olsun.
İnşallah. Ne bileyim. Çok.
Kolay.
Vallahi hele ben çok zor durumdayım. Çünkü benim hem kalp hastasıyım. Akşam sıkıştım, hiç yatamadım. He.
Oo, çok geçmiş olsun.
Ya sağ ol, Allah razı olsun.
Bir de kapıya çık.
Çok takıyorum. Her bir şeyim bir yerde kaldı.
Takıyor musun?
Ben takıyorum.
bir yanda
Psikolojik tabii.
Evet.
Kafaya takıyorsun.
Takma, takma diyorum ama yine tak.
Bak, evlat acısı bir tarafta, bir de bu her bir şeyim bir yerde kaldı.
E, evlat?
Evlat acısı da gördüm.
yirmi yedi
Öyle mi?
Evet.
daha önceden
yaşında çocuğu,
Ha, daha önceden.
Evet.
çocuğu var.
Ebedi ev yıkılmış, sen altında kalmışsın. Dedim yok kalmadım, keşke kalaydım. Çok zor, evlat acısı daha zor.
Allah yardımcınız olsun.
Evet.
Pek ona bir sorun yok.
Evet.
Öf. Çay koyayım da iç.
Ablacığım. Yok, sağ ol.
Vallahi.
Sağ ol. Vallahi teşekkür ederim.
Vallahi çay koyayım iç.
İçmiş kadar olduk.
Evet. Sağ ol, Allah razı
Sen kendin iyi ol, sağlıklı ol.
olsun. Ya işte iyi olacağım.
Önemli olan o.
Allah yardım.
Önemli olan o. Allah yardımcınız olsun.
Allah şey göstermesin kurban olduğum.
Amin, amin, amin. Hadi şu hayvanları da bir görelim. Kolay gelsin ablacığım.
Sağ ol, Allah.
Şöyle bir bakalım hayvanları da. Köy böyle diyorsun burası. İşte dostlar, buranın köylüsü neticede e, Orköy'den hayvan almış.
Evet.
Sadece hayvancılıkla geçinmeye çalışıyor, değil mi?
Evet.
Ha.
Bu sene verdiler yani o çocuklar.
E, güzel.
Evet.
Neyse, sağlığınıza bir şey olmamış.
Yok çok şükür canımızda bir şey yok.
Hayvan hayvanlarınızı kaybetmemişsiniz.
Malımda zararım yok, ben de zarar yok.
Şükürler olsun.
Çok.
Önemli olan o. Yani buradan mı gidiyoruz?
Şu başa bakalım önce olmaz.
Ha, küçük başa bakalım.
Gelir, gelirsek bakarız.
Önce. Tamam.
Heh.
Arabada burada ya, geri gel.
Küçükbaş nerede şimdi?
Küçük baş şurada,
Burada aşağıda önce.
Ha.
büyük baş orada.
Burası kimin ahırı? Başkasının ahırı mı?
Burada ablamın eviydi.
Ha.
Altına koyunu.
Ha.
Büyük başı başka bir arkadaşın ağzına koydular.
Büyük başı da bu komşumuz bu sene malı yoktu.
Oraya koydun ha. İyi.
Ha, gittim kilidi kırdım. Oraya ettik onu komşu
İşte
Söyle,
yardım.
varlıktan zarar gelmez dedikleri budur.
sormadın mı kendilerine?
Sonra söyledim.
Sonradan söyledin.
Ha.
Onlar da bir şey dememiştir herhalde, değil mi?
Yok demezler.
Ha.
Bizim yani varlıktan zarar gelmez dedikleri budur.
Boş ahır ne edecek?
Ahır var ki verdi adam.
Evet.
Bir de o anda böyle kar, kış, mal yani dışarıda durmasına imkanı yok.
Değil mi?
He, bir saat dursa donar yani.
Ha burada.
on gün önce çok kar vardı herhalde buralarda.
Eksi yirmi derece
He, var.
Eksi yirmiye kadar indi ha.
Ondan sonra konu komşu da yardım etti.
Ha.
Malları sürdüler buraya getirdi.
E, komşuda kaldınız o zaman ilk gece.
He, ilk gece o bizim evin öte yanındaki evin sahibinde kaldık.
Ha.
Üç gün kaldık. Üç gün sonra buraya geldik.
Geçmiş olsun. Bu da komşunun yeri. Sende ne var ırk olarak?
Koyun üvesi.
İvesi.
He.
İvesileri sağıyor musun sen?
Yok daha sağımı.
Sağmıyorsun değil mi?
He, şimdi daha yeni doğuyor.
olsa olsa yazın olur.
Ha, yeni mi doğuruyorlar?
He. Doğdu da bir on tanesi kaldı.
Evet. Evet. Burada senin danaların var. Besi danaların var.
Bu sene bir tane vardı olarak.
Şevket abi ışık nerede? Bunları mı yakın?
Burası sağlam. Buraya bir şey olmamış.
Burası sağlam he.
Bereketli olsun.
Bereketli olsun.
Sağ olasın.
Ama sende şey var. Hayvanlarda parazit var.
Yani içinde şerit falan var.
Evet.
Ha. Yok şey.
Tüylerinden belli.
Yok da burası soğudu ya. Mal çekildi tam.
Evet. Yok yok. Şeyle alakası yok.
Havalandırmayı biraz açmazsın değil mi?
Evet, havalandırmayı açman lazım. Hava alsın biraz burası.
Havalandırma var dedi yukarıda çadırda. Kapalı mı açık mı bilmiyorum.
Şey koymuşlar.
Bir de yeni buzağlar var.
Çuval koymuşlar. Heh.
Korkuyorum üşür diye.
Yok, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ha baksana.
Hatta sadece bu kapı gündüz açık olsa da olur değil mi Osman abi?
Evet, evet.
Yatıyor biri.
Osman abi
İki tane de orada var.
Hasta mı? Yok.
Yok. O bugün doğdu.
Hasta değil. Ha, bugün doğdu.
bereketli olsun.
Ha, iki tane de orada var.
Bereketli olsun inşallah. Evet.
İki tane de şu ahırın altında.
Evet.
Osman abi gündüz bu kapı açık olsa da olur.
Hiçbir şey olmaz.
Cereyan yapmadığı müddetçe değil mi?
Havalansın, cereyan yapmadığı sürece hiçbir şey olmaz.
Ha burada.
Çünkü her yerden almadığı için cereyan yapmaz. Ha, iyi, iyi maşallah. Hadi gidelim buradan da. Ne yediriyorsun hayvanlara?
Balya yediriyorum. Saman yediriyorum.
Ha.
Yem.
Yonca mı yediriyorsun?
Yok ot balyası.
Bu, bu sizin çayırlardan mı çıkıyor bu?
Evet.
Güzel. Bu güzel.
Bundan veriyorum.
Buradaki çayırlardan
Evet.
He.
çıkıyor.
Devletin de yardım ettiği saman buydu değil mi Şevket abi?
He he.
Yanlış söylemezsem eğer.
Bu saman yemiyor ya.
Mısır samanı gibi bir şey herhalde. Mısır mı ne?
Mısır samanı abi.
Yok. Ha, patos, evet. Talaş bu, mısır talaşı.
He.
Mısır talaşı, evet.
Bu yörede pek olmadığı için salaşması.
Bu faydalıdır ama. Bu mısır talaşı faydalıdır. Sıkıntı yok. Ya onu yemi koyarsan içine biraz karıştırırsan yer.
He yemi koyuyorum ben.
Bu, bu kimin çadırı?
Bu da komşumuzun.
Onun da mı yıkıldı evi?
Bunun evi de yıkılmak üzere ya.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Aa, teşekkür ederim.
Hasar ağır mı? E, çıkamıyorsunuz içeri ha? Çok geçmiş olsun.
Geldiniz. Teşekkür ederiz.
Burada mı yaşıyorsunuz şimdi?
Evet, şu anda buradayız.
Şu anda buradasınız.
Sobalara dikkat edin.
Hayvan var mı sizde?
Var evet.
Nerede hayvanlar?
Hayvanlar yan tarafta. Ben bir tanesi öldü zaten depremde.
Onda sıkıntı yok. Öldü mü?
Evet.
Yapma ya.
Evet, üzerine şey.
Üzerine şey mi çöktü?
Evet.
Taş.
Taş düştü.
Taş düştü.
Çok geçmiş olsun.
Oradan. Çok geçmiş olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Sizde bir şey yok ama.
Allah razı olsun. Çok şükür evet.
Allah'a şükürler olsun.
Teşekkür ederiz.
Devlet onu gelir kaydını yapar. Zannedersem gerekeni yapacaktır.
İnşallah. Zaten Tarsim'le sigortalı benim hayvanım.
Ha, tamam o zaman. Hiç onda bir sıkıntı yok.
Ee, inşallah bir sıkıntı olmaz.
Kış olmasaydı olsun.
Yaptırdın mı şeyini? Kaydı yaptılar mı?
Evet yaptım. Ölüm, ölüm kaydını yaptım. Evet.
Küpesi var zaten. Değil mi?
Tabii evet. Tabii.
Sıkıntı yok.
Ona şükretmek lazım
Sen
Ee, buna çok şükür.
ya.
do- doğru yapmışsın.
üç yüz koyun
Tarsim, Tarsim.
Ya zaten be, yani şeyde olmazsa sıkıntı. Burası afet bölgesi.
Evet.
Mecburen yapacağız yani. Çünkü bir hayvan elli bin lira, otuz bin lira en az.
Tabii. Aynen. elli bin lira en az.
Çok para.
otuz bin lira değil, elli bin lira.
Evet. Doğrudur. Evet.
Ancak ufak olursa.
Teşekkür ederim. E, hangi kanal?
Biz teşekkür ederiz.
Hangi kanal?
Bu benim kendi kanalım. Osman Tanju Güneri YouTube kanalım.
Evet.
Ben kendim çekiyorum.
Doğrudur. Teşekkür ederiz.
Tamam.
İlgilendiğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Sağ ol. Çok geçmiş olsun.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Sağ olun.
Kurban görüşürüz.
İyi günler. İyi günler.
Önce çiftçi köyü
Evet. Bu köyde de hasarlar görüyoruz. Yıkılan yerler var. Üreticimiz bir tane hayvanını kaybetmiş. Ama kendilerine herhangi bir sıkıntı yok. Evet, bu tabii dediğim gibi Kahramanmaraş'ın tam sınır köyü.
He.
Kayseri tarafındaki sınır köyü değil mi?
Evet.
Kayseri'ye yakın burası.
bir tarafı da Adana'ya dayanıyor.
Bir tarafı da Adana'ya yakın bir sınır köyü.
Üç ilin ortasında olsun.
<clears throat> Evet, arkadaşımızda da ivesi var.
Evet.
İvesi olarak e, ne veriyorsun hayvanlarına kışın? Otlatıyor musun kışın da hayvanlarını?
Yok, otlatma yok. Ye gibi balya veriyorum.
Balya mı veriyorsun sadece?
He.
Yani kendi tarlasında ürettiği arpa, buğday, ot balyası böyle.
Balya veriyorum, yem veriyorum. He. Ot balyası veriyorum.
Ot balyası veriyorsun.
He.
Şeyde mi hayvanlar? Şu anda ahırda mı?
Ahırda.
Buradan mı giriliyor?
He, buradan giriyor.
Ya burası çamur biraz.
Kenardan kenardan gidiyor.
Çizmeyi çıkardık.
Kenardan gidelim Osman, taşlara basarak.
Ayağın kafayı
Önden gideyim.
Hadi bakalım gidelim buradan.
Ayağını
Ya çamur olsun ne olacak? Önemli değil. Millet, insanlar neler çekiyor. Biz çamur olacak diye mi çekineceğiz? Niye salmıyorsun hayvanlarını? Sal bari dışarı dursunlar hayvanlar ya.
Olacak yeri yoksa burada olursa iyi olur değil mi?
Evet.
dışarıda durduracak da olmuyor.
Bereketli olsun abi.
Sağ olasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun.
Sağ olasın.
O kuzulamış senin hayvanların ayrıca.
He, kuzuladı. Bir on tane kaldı.
Maşallah.
Şevket abi ışık nerede?
Dur yakayım.
Hayır.
İvesiler. Nasıl ikizlik nasıl?
He.
Tek. Tek doğuruyor. İyi.
Bu bölgede pek beslenmeyen bir Osman abi.
Evet.
Yani yeni yeni.
Bir de şurası.
Ben bir ara o
Ama bu güzel bir süt ırkı bu. Bundan da süt alabilir yani. Sütünü sağabilir. Bir iyi bakarsa.
Şevket abi koyunların çok terlemiş.
Evet.
İşte onun için kapıyı açık koyuyorum.
Evet, ben bir havalandırma olsa bak tahtaların köpek.
Burada yok, orada var. Oradan da korkuyorum ki ot mut girerse.
Ha, sağlıklı kuzular var. Kuzular sağlıklı. Bir de sen bu sene kırk kırktırmamışsın bunu.
Köpeğe bak. He. Daha bu güzün aldım.
Yok yeni aldılar.
Ha, ama kırkılmamış hayvanlar.
Bu, e, on ikinci ayda aldım.
Evet, burada da koçlar mı?
Burada da yok, burada, burada
Uf, burası da çok sıcak.
He.
Ya bunları sal sen dışarıya.
Dışarı salacağım da kuzu var ya.
Kuzularım var ama bak nefes alamıyoruz burada.
He.
Burası çok kötü.
İşte onun için kapıyı açık koyuyorum da. Ama
Anladım ama yani burası, burası çok kötü. Şu taraf çok kötü. Yani havalandırma yapmak lazım. Evet dostlar, böyle bir çekim yapalım dedik. Yolda giderken rastladık vatandaşımıza, üreticimize. Bu tabii daha en uçta olan bölgeler ve çok daha az hasarla ama yine de evlerini kaybetmişler. İşte yengem anlattı, arkadaşımız anlattı.
Değil mi Osman abi?
Evet.
Çatıdan bir delik çıkartsa boruyla çekmez mi abi?
şuradan çıka geldim.
Ya onu bilemiyorum ki yani bu şeyi ama şurada havalandırmaya çıkar buraya hayvanları, bir şey olmaz. Allah kolaylık versin, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah yardımcın olsun.
Teşekkür ederim.
Dostlar herkese e, buradan selamlar iletiyoruz.
Amin. Sağ ol, Allah razı olsun.